Acı beni ikinci bir ten gibi sarmış. Neye inanırsan inan, seni mutlu etmiyorsa yanlıştır. Üzülme evlat, kaybettiğini sandıkların, kurtulduklarındır belki. Nasıl da değişirler, nasıl da. Hiç değişmez sandığın herkes. Biri sizi üzüyorsa mutlaka mutlu ettiği başkaları vardır. Dibe vurduğunu sanıp bir dip daha olduğunu keşfedebiliyordu insan. Tanrım, Tanrım, çok tuhaf bir dünyada yaşıyoruz dedi. Her şeyimiz var ama hiçbir şeyimiz yok. Kendini iyileştirmek istiyorsan yaralarının sahibini yok et, unut. Acıya kahkaha atabilmek sanatsa eğer, ben çok pahalı bir tabloyum. Hemen herkes dahi doğar. Gerizekalı gömülür. Nefret ettiğin insanla iyi geçinme çabasına siz medeniyet diyorsunuz. Ben sahtekarlık diyorum. Zaman unutturmaz, uyuşturur. Saçımı taradım. Keşke yüzümü de tarayabilseydim. Gerçek susuz yenen bir portakaldır. İnsanların hakkımda ne düşündüğünü önemsemeyerek hayatımı 10 yıl uzattım. Kalabalığa karışmak için hiçbir özellik gerekmez. Ama yalnız ve dik durmak için gerçekten çok şey gerekir. İnsanlar adaletsizliği sadece kendi başlarına gelince düşünüyorlar. Aklına sahip olmalısın diye geçirdim içimden. Asıl tehlike aklını kaçırmak. Boşuna değildi insanların tanrılara sığınması. Dayanılır gibi değildi yoksa. Acı olmasa şair ne yapar? Daktilo kadar elzemdir şair için acı. Ölmek için hep yeterince erkendir ve daima fazla geç.
Aşk, gerçekliğin ilk ışığında yok olacak bir sistir. Zor yola kolay kişilerle çıkmak en büyük hatadır. Anlatacak çok şeyim olsa da anlaşılmak istendiğimden emin değilim. Ruhunuzu kaybettiğinizin farkına vardıysanız, hala kaybedecek bir ruhunuz var demektir. Hayatta tahammül edemediğim bir şey varsa, o da yapış yapış duygusallıktır. İnsan, geçmişin hasretçisi, geleceğin özlemcisi, yaşadığı anın şikayetçisidir. Sevmek belki bir şeydir ama sevildiğini bilmek çok şeydir. Bir odanın kapısını kapatıp yalnız kalmak her zaman hayatımın en güzel şeylerinden biri olmuştur. Kimseyi değiştiremezsin hayatta ve kimse için de değişmemelisin. Kimliğini kaybettiğin an yaşamını çöpe attın demektir. Sen de bir gün boşuna ölmelisin. Benim boşuna yaşadığım gibi. Dengeli insan delidir. Ağzından bal damlayan arının bile kıçında iğne var. Ne güveni. Hayat öyle bir şey ki sustuğunda konuşmadın diye pişman eder. Konuştuğunda ise susmadığın için kahreder. Cesur insanın hayal gücü kısıtlıdır. Korkaklık kötü beslenmenin bir sonucudur. Biri bana çirkin olduğumu söyledikten sonra gölgeyi güneşe, karanlığı ışığa yeğler olmuştum. Hayatta kimseyi değiştiremezsin ve kimse için değişmemelisin. Ne sen başkası için mecburi istikamettesin, ne de başkası senin için. Yorma kendini. Bırak hayatına eşlik etmek isteyenler seninle gelsin. Güzel sözlerde güzel kadınlar gibi kırışıp ölüyorlar. Üşengeç değilsin, sadece mutsuzsun. Ve mutsuz insanlar yorgun olur. Hiçbir şey yapmak istemezler.
Afrika'ya ilaç göndermeye karar vermiştik. Fakat hepsinin üzerinde tok karnına yazıyordu. Gittiğinde ağlarsın. Şarkılarda, filmlerde, ona buna, her şeye ağlarsın. Aklın başına gelince de boşa harcadığın zamana ağlarsın. Entelektüel, basit bir şeyi karmaşık söyleyebilen kişidir. Sanatçı ise zor bir şeyi kolay. Hıçkırarak ağlayan bir kadının gözyaşları, ağlatan adamın başına geleceklerinin altına atılacak imzadır. Kalbi kırmaya tek bir söz yeter. Ama kırılan kalbi tamir etmeye ne bir özür ne de bir ömür yeter. En büyük acı, başkaları ile paylaşmaya cesaret edemediğin acıdır. Geride bıraktıkların ileriye gitmeni engelleyecek. Unutma, ileri gidebilmen için arkadakileri unutman gerek. Yanınızda yutabileceğinizden fazlasını bulundurmayın. Aşk, tutku ya da nefret. Kadınlara yalan söylemekten çekinmeyin. Yeter ki kendileri için söylendiğini bilsinler. Basit erkek bütün bayanlara güzelsin demeyi tercih eder. Basit kadın buna inanır. Zor kadın güler ve geçer. Aşk bir emre dönüştüğünde nefret hazza dönüşebilir. Acı hissetmemek, duyguların kesintisi demektir. Her coşku şeytanla pazarlıktır. Yüce Tanrım, ben sana yaklaşma cesaretini kendimde ne hakla buluyorum? Zavallı bir sefil, bir günahkar sana nasıl yaklaşabilir? Büyük bir yazar 500 yılda bir geliyordu. Ve o sen değildin. Ve onlardan biri olmadığı da kesindi. Bira içmek için buradayız ve hayatlarımızı öyle yaşamalıyız ki ölüm bizi almaya geldiğinde titresin.
Benim konularım bira içmek, at yarışları ve senfonik müzik dinlemekten ibaretti. Eksik bir hayat olduğu söylenemezdi ama hayatın tamamı da değildi. Kentler insanları öldürmek için inşa edilirler. Ve bazı kentler insana kısmetli gelir. Bazıları gelmez, çoğu gelmez. Kimseye sana ihanet etmesine izin verecek kadar güvenme. Sevmeyi falan değil, yalnızlığı öğren. Çünkü zor zamanlarda en çok ona ihtiyacın olacak. Hangi çiçek diğerini sarı açtı diye ayıplar? Hangi kuş farklı ötünce diğerine yasak koyar? Derisinden, dilinden ötürü öldürülüyor insanlar. Ah insanlar! Her şeyi bulup kendini bulamayanlar. Tabağındaki her havuç ve bezelye tanesini yiyeceksin, dedi babam. Yemeye başladım. Korkunçtu. Onları yiyordum sanki. İnandıkları şey, oldukları şey. Cesur bir adam ve bir korkak arasındaki fark şudur. Korkak adam bir aslan ile kafese girmeden önce iki kez düşünür. Cesur adam ise aslanın ne olduğunu bilmez. O sadece yapmış olduğunu düşünür. Kadınlar sizi sevebilir. Fakat bir süre sonra bir şey olur onlara. Sizi ölürken izlemek isterler. Arabayla sizi ezip suratınıza tükürmek isterler. Tanrı'nın nerede olduğunu bilmek istiyorsan Ayyaş'a sor. Gerçek dostunun kim olduğunu öğrenmek istiyorsan hapse gir. İyi bir kadının karşınıza çıkmasını beklemeyin. Çünkü iyi kadın diye bir şey yoktur. Aşk ne zaman biter biliyor musun? Bitti dediğinde yüreğin acımıyorsa. Bir kadın size sırtını döndüyse o kadını unutun. Size zamanını ayırmayan birine asla kendinizi harcatmayın. Birisi için önemliysen her durumda senin için zaman yaratır. Bunun dışındaki her şey bahanedir. Aslında hiç kaybetmedim. Sadece sistemin istedikleri kazandı. Meteliksiz olabilirim ama niteliksiz değilim.